Evet değerli izleyenler, dilerseniz asansörle, dilerseniz bir kat merdiven çıktıktan sonra katta 3 daire bulunan, bunların ikisi satıldı görmüş olduğunuz gibi. Son kalan dairemizin giriş kısmına gelmiş bulunmaktayız. Bu daireyi ilk gelen alır. Fiyatı düştü. 2,5 milyon TL. 2 milyon 500 bin TL'ye 2+1 0 ön cephe daire değerli izleyenler. Hemen fazla uzatmadan hızlıca size daireyi tanıtacağım. Görmüş olduğunuz gibi görüntülü diyafonumuz, giriş kısmımız, koridorumuz oldukça geniş ve koridor boyunca uzanan asma tavanımız değerli izleyenler. Hemen devam ettiğimiz takdirde açık mutfak salonumuzdan başlayalım. Ön cephe olduğunu söylemiştik. Yerlerimiz fayans. Görmüş olduğunuz gibi balkonumuz da geniş. Salonumuzda, mutfağımız da oldukça kullanışlı. Hemen burada mutfağımızı gösterelim fazla uzatmadan. Burada buzdolabı yeri var değerli izleyenler. Burada bulaşık makinesi ve fırın yerimiz görmüş olduğunuz gibi. Burada da set üstü ocak için veya fırın için kullanabileceğiniz boşluğumuz değerlendirilmiş. Görmüş olduğunuz gibi buraya bir pencere takılmış ve LED spot aydınlatmayla birlikte asma tavanımız dairemize şık bir görüntü katıyor. Hemen balkonumuzu gösterelim. Balkonumuz da L balkon değerli izleyenler. Yani kısmi L balkon diyebiliriz. Yani L, evet L balkon. <laughs> Fazla uzatmadan devam edelim. Hemen görmüş olduğunuz gibi cephemiz böyle. Önümüz komple açık. Görmüş olduğunuz gibi köşe başının bir yanındayız. Karşımız park değerli izleyenler. Oraya çocuk parkı gelecek. Önümüz açık. Ferah bir konumdayız. Sıkışık bir binalarla iç içe de değiliz. Bu daireyi kaçırmayın. Fiyatı düştü. Hemen devam ettiğimiz takdirde burada banyoyu göstereceğim size. Banyomuzda havalandırmasıyla birlikte yine yerlerimiz ve duvarlarımız fayans. Burada çamaşır makinesini koyabileceğiniz bir alan. Hilton WC banyomuz görmüş olduğunuz gibi oldukça kullanışlı bir WC banyo. Şöyle içine de gireyim.
Yani 2+1'in WC banyosu güzel değerli izleyenler. Oldukça geniş. Yine burada kalorifer peteklerimiz takılmış ama Didim'e doğalgaz gelmez. Hemen burada görmüş olduğunuz gibi çocuk odası olarak veya misafir odası olarak kullanabileceğiniz balkonlu, küçük balkonlu, küçük Fransız balkon diyebiliriz buna. Yani küçük Fransız balkon. Balkon, aynen balkon. Küçük Fransız balkon. Yine kullanışlı. Görmüş olduğunuz gibi yine yerlerimiz fayans, laminat, parke yok. Ana yatak odamıza gelmiş bulunmaktayız. Ana yatak odamızda buraya rahatlıkla çift kişilik bazamız, buraya rahatlıkla büyük dolabımız sığar değerli izleyenler. Yine burada da görmüş olduğunuz gibi asma tavanlarla birlikte led spot aydınlatması güzel bir görüntü katıyor. Yine burada televizyon ünitesi için yerimiz ayrılmış. Burada yatağınızı kurup televizyon izleyebilirsiniz. Acil satılık 1+1 fiyatına, iskanları alınmış, herhangi bir sorunu yok. Değerli izleyenler, binanın ön cephedeyiz, birinci kattayız, asansörlü Cumhuriyet Mahallesi merkezi konumdayız. Fiyatımız 2,5 milyon. Bugün 7 Ekim Cumartesi. Şu an saat 10 civarı. Ben de saat 11-12 gibi videoyu sizlerle paylaşırım. İlk gelen alır dediğim gibi şu an Didim'deki bütün emlakçılar bu daireye çalışıyor. 2,5 milyondan satışta. Yani 1-2 güne kalmaz veya bugün satılır değerli izleyenler. İlk kaporaya atan veya ilk gelip gezmek isteyen alttaki yazan numaralardan bizi arayıp kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayınız. Hepinize iyi seyirler, iyi günler.